Hadi!
Seni hiç gözüm tutmadı. Elbet bir gün düşersin elime.
<laughs> Öyle mi dersin bebek? Geç lan içeri hadi.
Oh! Kapadı it oğlu it.
Tamam abi, odasına kilitledik.
Çıkın şimdi nöbet tutun.
Peki abi.
Beyefendi maç çok önemli. Bu bakımdan kamp...
Kes ulan! Çocuklar çok yoruldular.
Ya ya.
Biraz da masraf oldu. Sen bir çek karala bakalım.
Aman abi...
O kadar!
Ne kadar? Hı? Ne kadar?
300.000 kadar.
Oğlan kızı öpüyor. Bu yaşta sakıncalı. Ama kız orospu galiba.
Niye kaçıyordun Almanya'ya, ha?
Evlenmek için.
<laughs> Nasıl olsa evlenecektik.
Kiminle?
Elinin körüyle.
Niye körle evleniyorsun? Sağlam adam mı yok?
Fazla ileri gidiyorsun ama.
Allah kuru iftiradan saklasın. Olduğum yerde duruyor.
Korkma, korkma, abimin ruhu bile duymaz.
Sağır mıdır kendileri?
<laughs> Aman, hep böyle yapıyorsun sen.
Ne zaman yaptım ki be? Oh!
Eşek!
Ne vuruyorsun ya?
Utanmadan bir de inkar ediyorsun ha? Hani geçen gün odama geldiğinde, ha? Hadi bir daha, hadi. Bana bak gel diyorum, yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım.
Bana bak azgın karı, kendine gel.
Ya, demek öyle. Abi!
Ne oluyor orada Zeliha?
Abi!
Kız deli misin?
İstediğimi yapacak mısın?
Ne oluyor ulan, geleyim mi?
Yok bir şey abi, gelme. Ayağım karyolaya sıkışmıştı. Geçti.
Aa, ulan ben de bir bok oldu zannettim lan.
Hadi geldim abi.
Kız yapma, bana bak.
Yap diyorum.
Yatmam, yatmam. Allah! Düşüyorum galiba.
Ama...
Neyse. Allah!
Sabaha kadar tüylenmişsin kız. <laughs> Yarım saat uyuyayım, sonra seni tekrar iyi ederim.
Uzattın lan, antrenman var, kalk!
Numara yapıyor hergele, numara yapıyor hergele, numara yapıyor. Hala numara yapıyor. Bana bak, bırak bu adi numaraları. Pazar günkü maçta bir gol yersen Allah'ıma kitabıma dumdum kurşunuyla parçalarım beynini, anladın mı inek?
Ulan geçsene kaleye!
Ne yapacağız kalede?
Ispanak ekersin, iyi mi?
Ebe gümece eksem olmaz mı? Bizim manavda daha pahalı. <laughs>
Başlatma şimdi! Geç kaleye!
Antrenörle atışıyor. Takımın moralini bozacak. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Bırak şunu Allah aşkına.
Ekranda renkler karıştığı için takımlar forma değiştiriyorlar.
Aa, Şaban! Vay canına! Beni Almanya'ya gidiyorum diye kandırdı.
Ne Şaban'ı abla? Bülent o ya! Kaleci Bülent, kaç milyona transfer ettiler onu?
Ulan Şaban! Ben sana gösteririm gününü!
Ay aslanım damat! Bak gördün mü nasıl da eliyle oyun kuruyor.
Evet, evet.
Aslanım damat!
Ey babam ey, kesmece bunlar, kesmece! Allah!
Aman damat!
Eşol eşek! Arkadan niye karpuz atıyorsun? Hayvan ol hayvan!
Küfredersen atarım dışarı.
Astır ulan! Hürriyet kartı mı? Ne olacak yani, bende de var. <laughs>
Bak bak Allahsıza bak, yakacak çocuğun başını.
Maçtan sonra görürüm ben o hakemi.
Bak gene üzerime geliyor. Fena olacak vallahi. Ulan üstüme üstüme ne atıyorsun? İt oğlu!
Küfür etme Bülent abi.
Eşol eşek! Hep kafama atıyor topu ya!
Hocam bak ne diyor hocam!
Oo, penaltı verdi! Ulan Allah kahretsin seni İbn Hakem senin!
Şimdi gösteririm kırmızı kartı ha!
O hangi gazetenin acaba?
Moralimi bozuyor hocam. Çal düdüğü de zımbalayayım şunu. Nasıl olsa geçireceğim, hiç merak etme Bülent'ciğim.
At ulan! Bizim karpuz sergisinde senin gibi beşini havada yakalamışım ben. At bakayım hadi.
Ey aslanım benim be, aslan damadım benim!
Aslanım, aslanım! Maçtan sonra süper prim benden be!
Hop hop, parayı bana ver, ben veririm. Maça getirmek için biraz masraf oldu. Çocukların aylıkları falan da var. Karala bir çek bakalım.
Ama abicim...
O kadar.
Ne kadar?
100.000 kadar.
Gel Bülent! Çekil be nişanlım değil mi? Şaban! Şaban!
Ayşe!
Şaban!
Ayşe!
Kimdi bu bağıran şıllık?
Ayşe, sözlüm.
Bırak bu pis şakaları, yoksa beynini dağıtırım.
Dağıtamazsın, bende beyin yok ki. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Yarım saat sonra dünyanın en ateşli aşkını yaşayacağımız bir yere. Sadece sen ve ben.
Gene mi şey yapacağız?
Hı hı.
Öyleyse çek tabancayı vur beni.
Eşek herifler, sersemler! Demek kaçırdınız elinizden!
Abicim Zeliha abla bugüne bugün sözlüsü.
Daha kötüyü alan ayı, pişpirik oynamaya kaçırmadı ya kızı, o kadar!
O değil abicim, kız onu.
Bak hala konuşuyor it oğlu it, o kadar! O kadar! Alo, kim? Bahçıvan mı? Ne bahçıvan ulan? Ha, Kadir sen misin, söyle! O kadar!
Biraz evvel bir delikanlıyla geldi. Yo yo yo, korkulacak gibi değil. Salağın teki. Ama ne olur ne olmaz haber vereyim dedim size.
Allah kahretsin! Bizim yazlık eve kaçırmış kızı! Ulan it, ölümlerden ölüm beğen! O kadar! O kadar!
Canım! Çıkar ceketi. Gömleği de. Atleti de. Hadi!
Nerede ulan o it?
Abicim!
Nerede ulan o it?
Abi, vallahi ben bilmiyorum!
Abi.
Ya. Ne ulan o?
Biraz önce yağmur yağdı da abi.
Sana söylemedim mi ulan elin kız kardeşimin eline değmeyecek diye?
İftira, elim değmedi. Başka bir yerim değdiyse bilmem. Sorumluluk kabul etmem.
Manda! Pülümürlü Hakkı'ya yaptığınız gibi kısa kesin, acı çekmesin, o kadar!
Abicim, ne olursun!
Ulan senin abinin ben...
Ulan yeni çıktık maçtan, hemen antrenman olur mu oğlum?
Merak etme, kurtuluyorsun. Son antrenmanın olacak.
İnşallah senin de son nafakan olur. Ulan bir gün düşersin elime.
Son bir arzun var mı?
Var, kar helvası yemek istiyorum.
Karın yağmasına 5 ay var.
Bekleriz, acelen ne eşyol eşek?
He, kes! Dikkat! Nişan al!
Durun!
Durun! Erkeklik ve incelik öğrenin ulan hayvan herifler! Sizin içinizde ve önünüzde kız beni zorla kaçırdı demeyi erkekliğe yediremiyor. Erkeklik uğruna ölümü göze alıyor. Helal olsun sana be! Öpeyim damat! Öpün ulan!
Ah!
Tam bana damat olacak adamsın be!
Şimdi de sana mı başlık parası arayacağız?
Ha, hemen hazırlık yapın. Eve gider gitmez nişanı yapıyoruz.
Nişan mı?
Meraklanma damat, düğünü de hemen maçtan sonra yaparız. O kadar.
<laughs> Canım!
Abi topu alırsın, bir degajını yaparsın, doğru karşı kalede biz de golümüzü atarız değil mi abi?
Bir şey yok ya abi.
Ben öldüm galiba.
Ha?
Ulan oramı buramı elleme, huylanıyorum bebek. Şimdiye kadar farkına varmamışım. Bayağı güzel çocukmuşsun sen be. Eşyol eşekler, adamın arkasından ateş ediyorlar. Kim ulan bunlar?
Mardinli Arif'in adamları. Mithat abi Mardinli'nin damadını vurmuştu ya. Tabii şimdi onlar da seni vuracaklar. Yerden göğe kadar haklılar.
Haklılar abi, vururlar tabii abiciğim.
Haklılar abi, haklılar.
Tabii öyledir, vururlar abi, haklılar.
Çekerler vururlar adamı. Tabii.
Haklılar. Haklılar tabii canım. Neden haklı oluyorlarmış lan, he? Neden haklı, he?
Erkeklik kitabı öyle yazar abi. Kan davası. Senin kanın helal onlara. İçseler yeridir.
Benim kanım Marmara şarabı mı? Hayvan oğlu hayvan! Döveyim mi lan he?
Ne korkuyorsun abi? Düğüne kadar seni vurabilirse vurur. Vuramazsa hakkını kaybeder. Kitap öyle yazar abi.
Ben öyle kitabı boğayım mı lan seni, he?
Vay beyim vay, nerede kaldınız ha?
Bana mı söylüyorsun?
Sana tabii, iki gol kurtardın diye başımıza diktatör mü kesildin be?
Ben bu antrenörü beğenmiyorum.
Ha?
Buna bir şey yapalım.
Mithat abiye söyleyelim, değiştirsin.
Kucaklayın beni. Koşun lan! Doğru dürüst koşun bakayım. Baba dalga geçiyorlar. Bu şartlarla bu memlekette futbol ilerler mi canım?
Hadi Şevki! Gol!
İyi vursana! Ortala bakayım. Pas ver, pas! Ulan depar atsana! At bakayım! Çalışmıyorlar efendim.
Öyle çalışmıyorlar abi.
Sen ne karışıyorsun lan he?
Hadi! Yaşa Erol! Aferin Erol! Pas, pas Erol! Hadi! Pas! Hadi Engin! Hadi Engin! Hadi Engin'e! Çak, çak Engin! Çak!
Bugün çok çalıştım canım.
Bülent, evladım, lütfen 2 dakikacık kaleye geçsene ya!
Sabahtan beri antrenman yapıyoruz. Moralim çok bozuk.
Of!
Ne yapayım ulan bunları?
At abi, at abi, at!
Size mi atayım?
Başka tarafa, başka tarafa! Yok, aman abi sakın ha!
Bizim çocuklar beğenmedi. Alın malınızı geri. Al sen de. İkisi de patladı ya, Allah Allah! <laughs>
Helal olsun abi, meğer sen neymişsin?
Helal olsun abi, eline sağlık senin.
Mangal gibi yürek varmış sende be.
Biraz öyleyimdir.
Yine Mardin'in adamları. Mithat abimiz damadını vurmuştu ya, onlar da seni vuracaklar.
Düğüne kadar vurdular vurdular. Vuramazlarsa alır hediyelerini gelirler.
Şeker gibi çocuktur Mardinli.
Sen de şeker gibi çocuksun canım benim, oh! <laughs>
İşte şimdi sana damadım diyebilirim ve de artık iş konuşabilirim.
Karpuz sergisi mi açacaksın bana?
Laubalilikten hoşlanmam damat, ciddiyeti severim, disipline hayranım.
Ben de öyleyimdir. Ne demişler, üzüm üzüme baka baka, seninki benden kara.
O kadar!
<laughs> O kadar.
Ulan hıyarlar, gördünüz mü benim damat nasıl konuşuyor? Damat, sana bir mıntıka ayırdım evladım.
Yok ya, ne mıntıkası?
Oğlum, kumar mıntıkası.
Ben sadece pişti oynarım, o da gazozuna.
Evladım, sen daha ne kadar futbol oynarsın? De ki 6 sene. Kaç milyon kazanırsın? De ki 6 milyon. Ulan benim vereceğim mıntıkada ayda 6 milyon kazanırsın, o kadar.
O kadarı fazla. Evlenmem için sen bana 55 bin lira ver, gerisi senin olsun.
Oğlum, evladım, 55 bin lira sana yetmez, yeter mi?
Hoşlanmam.
Kadaki ortak Arap Nuri su koyverdi. Hesabı ödemiyor. Mıntıkayı ondan alıp sana veriyorum. Bu gece basacaksın.
Ayağına mı?
Gırtlağına.
Ya bu olursa?
Orası senin zevkine kalmış. Nasıl temizlersen temizle, o kadar.
Öyleyse bakkaldan iki kutu omo alır giderim. Güzel bir keselerim. Hiç merak etme, o kadar.
Laubalilikten hoşlanmam dedim damat. Bunlarla temizleyeceksin.
O ne be?
O kadar. O kadar dedim. Al, al kızdırma karanlıkta. Çok fena. Burayı değil orayı basacaksın ulan!
Ah! <laughs>
Sok ulan şu silahları beline!
Ne kızıyorsun ya, şaka yaptık. <laughs>
Ne şakası bu lan?
Eşek şakası. <laughs>
Allah!